Saygıdeğer bakanlar, çok saygıdeğer kabine arkadaşım, değerli dostum, Gençlik ve Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak, İslam İşbirliği Gençlik Forumu Başkanı Sayın Taha Ayhan, Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Sayın Bilal Erdoğan, çok değerli misafirler, sevgili genç kardeşlerim, dünyanın dört bir yanından İslam İşbirliği Gençlik Forumu'nun beşinci Genel Kurulu için ülkemize gelen büyük İslam aleminin genç yüreklerini sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz Türkiye'ye hoş geldiniz. Çok değerli katılımcılar, İslam İşbirliği Gençlik Forumu'nun kuruluş yıllarından itibaren faaliyetlerini yakından takip etmekteyim. Çok şükür ilk kurulduğu yıllardan itibaren çalışmalarında bir nebze de olsa katkı payı sahibi olma imkanım oldu. Özellikle son yıllarda Gençlik Forumu'nun yaptığı çalışmalar, faaliyetler hepimizin göğsünü kabartmakta ve Türkiye olarak desteğimizi her geçen gün daha da artırmak için bize e, sebepler sunmakta. Değerli katılımcılar, bildiğiniz gibi İslam dünyasında eksik olan konuların başında kurumsal işbirliği konusu gelmekte. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde izlenen dış politikada İslam dünyasındaki işbirliğinin kurumsallaşması, İslam İşbirliği örgütlerinin daha aktif hale gelmesi konusunda çok yoğun bir mesai sarf etmekteyiz. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bünyesinde bulunan bütün kurum ve kuruluşların İslam dünyasının sorunlarını çözmede, İslam dünyasını dünyanın geri kalanına temsil etmede, üstün bir vazife görmede çabalarını ortaya koyması için her türlü desteği vermekteyiz. Her türlü çabayı ortaya koymaktayız. Bunun bir meyvesi olarak İslam İşbirliği Gençlik Forumu'nun bugün hayatta olması bizim için büyük bir sevinç kaynağı. Özellikle İslam İşbirliği Teşkilatı'nın ekonomiden finansa, eğitime, kültüre uzanan geniş bir yelpazedeki faaliyetlerini göz önüne aldığımızda gençlik alanında da İslam toplumlarının gençlerinin etkileşim içerisinde olmasını sağlayacak bir platformun olması ihtiyacı hepimizin uzun zamandan beri hissettiği bir ihtiyaçtı. Bunun hayata geçirilmesiyle birlikte e, özellikle formun çok büyük bir e, çaba ve faaliyetle iyi işler yaptığını görmekteyiz. Bu vesileyle kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Yine konuşmamın başında özellikle Yeniden seçilen değerli başkanımıza önceki hizmetleri ve şimdi tekrar yapacağı hizmetleri için tekrar teşekkür ediyoruz. Ve yine e, Azerbaycan'daki seçimlerle yeniden seçilen e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'i buradan tebrik ediyoruz. Azerbaycan halkını seçimlerde gösterdiği olgunluktan dolayı da tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli katılımcılar, bildiğiniz gibi İslam dünyası çeşitli meydan okumalarla karşı karşıya. Bunlar siyasi, düşünsel, ekonomik, iyi yönetişim gibi birçok alanlarda sınıflandırılabilecek meydan okumalar. Bunların birçoğunu siz de biliyorsunuz, hepimiz içinde yaşıyoruz. Ama bugün belli bir amaçla toplanmış sorumlu bireyler olarak birkaçını konunun önemine binaen tekrar sizlerin gündemine bu vesileyle taşımak istiyorum. Şu anda İslam dünyası olarak, Müslümanlar olarak önümüzde bulunan problemlerin başlıcaları. Birincisi İslamofobi. Müslümanların ve İslam'ın başka ülkelerde kötülenmesi, hor görülmesi, hakaret edilmesi, Müslüman oldukları için kimliklerinden dolayı ayrımcılığa tabi tutulması ve Müslümanlara düşmanlık üzerinden siyaset yapılması giderek artan bir trend haline dönüşmüş durumda. Müslümanlar bu tehditle, bu sıkıntıyla her geçen gün biraz daha karşı karşıya kalmaktalar. Dünya Müslümanları olarak bu sıkıntının kaynağına inmeli, bununla mücadele etmeli, İslam'ın en iyi şekilde temsili için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Özellikle Batı merkezli İslam düşmanlığı, Kur'an düşmanlığı bir düşünsel meydan okumadan çıkmış fiziki müdahaleye ve hakarete dönüşmüş durumda. Yani bunun medeniyetle, olgunlukla, açık fikirle hiçbir alakası yok. Kur'an yakmaların, Kur'an'a çeşitli şekilde hakaret etmelerin giderek arttığı bir ortamda Müslümanların sürekli provoke edilmeye çalışılması, onlar üzerinden, Müslüman düşmanlığı üzerinden iktidar devşirilmeye çalışılması aslında zamanı çoktan geçmiş olan bir politika yöntemi olmalıydı. Ama maalesef e, Batı'da giderek artan İslam düşmanlığı, öteki düşmanlığı e, bizi bu konuda daha teyakkuz olmaya itmekte. Diğer bir konu, canımızı çok yakan, gerçekten ağzımızın tadını bırakmayan, uykularımızı kaçıran, şu anda her gün çaresizlikten kendi kendimize adeta yediğimiz konu biliyorsunuz Filistinli değerli bakan arkadaşımız da ifade ettiler. Gazze'de yaşanan katliam ve dram.
Gazze'deki bu üçüncü büyük savaş ama Filistin topraklarında da işgal kesintisiz on yıllardır devam ediyor. yüz günü aşkın devam eden bu katliamda otuz bine yakın masum insan hiçbir ayrım gözetilmeden bilinçli bir şekilde katledildi. Bundan daha vahim olan bir durumda başta Batı ülkeleri olmak üzere dünya kamuoyu, yani siyasi aktörler düzeyinde, devletler düzeyinde değil ağırlıklı olarak bu katliama ya sessiz kaldılar ya destek verdiler. Her zaman söyledik. Bu sessiz kalma, bu katliama, bu soykırıma ortak olmak dünyadaki düzeni temelinden sarsan bir gelişmedir. Dünyada daha sonraki çatışmalara referans tutacağınız hiçbir ahlaki değerin, uluslararası hukuk zemininin kalmadığını gösteren bir gelişmedir. Onun için meslektaşlarımızla yaptığımız görüşmelerde en büyük dikkati bu noktaya çekmekteyiz. Bakın, bu sadece yerel bir kavga ve savaş değil. Bütün dünyayı etkisi altına alacak bir savaş. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu jeostratejik kırılmalar, jeostratejik sonuçlar dünyanın kaldıramayacağı bir takım yükleri ve sıkıntıları beraberinde getirebilir. Onun için bu katliamın bir an önce durması ve iki devletli çözümün hayata geçmesi için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Eğer Gazze'de ki katliam durmazsa, Filistin'de iki devletli çözüm hayata geçmezse bu türden çatışmaların tekrar yaşanacağı ve yaygınlaşacağını öngörmek zor bir şey değil değerli kardeşlerim. Dolayısıyla biz daha istikrarlı bir bölge ve coğrafya için, dünya barışı için bir an önce bu katliamın durmasını ve iki devletli çözümün hayata geçmesini istiyoruz. Bunun içerisinde, bunun için de İslam dünyası olarak çalışıyoruz. İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkeler olarak bu konuda elimizden geleni e, yapıyoruz. Tabii ki problem esas itibariyle güç kullanımına dayalı bir problem. Bu dram güç kullanan, saldırgan ve işgalci bir tarafın, İsrail'in ayrım gözetmeksizin insanları öldürmesiyle gerçekleşen bir dram. Bunu durdurmanın en kestirme yolu da buna mukabil güçle ortaya çıkmak. Fakat Filistinli kardeşlerimizin elindeki imkanlarının sınırlı olması bunu mümkün kılmamakta. Onun için diplomasinin bütün araçlarını kullanarak, İsrail üzerinde baskı oluşturarak bir an önce bu katliamın durması, ateşkesin sağlanması ve iki devletli çözümün hayata geçmesi hem İsrail halkının hem Filistin halkının hem bölge halklarının selametine olacaktır diye düşünüyoruz. Bunun altını bir kez daha çizmek istiyorum.
Değerli kardeşlerim, diğer bir konu İslam dünyasında <clears throat> özellikle dünyada yaşanan çatışmaların, iç savaşların, işgallerin büyük bir kısmının İslam dünyasında olması konusuna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu konunun nedenlerini iyi düşünmemiz, ortaya çıkacak cevaplara iyi bakmamız gerekmekte. Çünkü buradan bize çok büyük bir ev ödevi çıkmakta. Özellikle Gençlik Teşkilatı'nın faaliyet alanında bulunan kitlenin, gençlerimizin İslam dünyasındaki sorumlu makamlara bugün veya yarın gelecek olmaları nedeniyle İslam dünyasının genelini ilgilendiren sorunlara çok yakından ilgi göstermesi gerekiyor. Onun için neden işgaller, iç savaşlar, çatışmalar, saldırılar hep İslam dünyasında gerçekleşiyor ağırlıklı olarak? Neden bazı ülkeler İslam dünyasındaki kaynakları daha fazla sömürmek için, orayı istikrarsızlaştırmak için savaşı bir araç olarak kullanıyor? İşgali bir araç olarak kullanıyor. Neden İslam dünyasındaki kutsal değerleri provoke ederek, orada bir takım radikal zeminlerin oluşmasını sağlayarak, daha sonra adına da terör örgütü diyerek müdahaleler için zemin hazırlanıyor? Bunlara çok iyi bakmamız gerekiyor. İslam dünyası kendi siyasi sorunlarını iyi analiz edip bunlara sahip çıktığı zaman, kendi sorunlarını kendi sahiplendiği zaman, kendi sorunlarının çözümü için dışarıdan bir kurtarıcı değil, kendi içinden bir işbirliği ve dayanışma ruhu sergilediği zaman inşallah bu sorunların hepsi büyük oranda ortadan kalkacak. Ama biz çoğu zaman sorunu çıkan, çıkaran aktörden tekrar çözümü üretmesini bekliyoruz. Ama diğer taraftan umut verici bir gelişme, İslam dünyasının aynı zamanda büyük bir öğrenme süreci ve ders alma sürecinde olduğunu, hatalarından ders çıkararak büyük bir dayanışma içerisinde sorunlarını çözme ve modern dünyada İslam dünyasını daha iyi temsil etme yönünde adımlar atmaya da gayret ettiğini görüyoruz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk milleti olarak bu gayretin arkasında durmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, sadece siyasi sorunlar, çatışmalar ve çalkantılarla yönelik meydan okumalarımız yok. Bildiğiniz gibi dünya küresel bir şekilde büyük teknolojik gelişmelerin eşiğinde ve kırılmaların eşiğinde. Bu sadece İslam dünyasını değil, dünyadaki bütün kültürleri, dinleri, yaşam tarzlarını etkileyen muazzam bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Bunun derinliğini ve boyutlarını anlama ve buna göre eğitim sistemimizi, anlayışımızı, duruşumuzu değiştirecek yaklaşımlar geliştirmemiz gerekiyor. Özellikle teknoloji merkezli Bağlantısallığın artması, Bilal Bey de kendi konuşmalarında söylediler. Tek taraflı, tek boyutlu bir kültürel dalganın giderek bütün dünyada daha hızlı yayılmasının zeminini oluşturmakta. Teknolojiden, dijitalleşmeden, yapay zekadan, büyük veriden muazzam şekilde istifade etmemiz gerekiyor. Ama bunun ortaya çıkardığı sosyal etkileri, felsefi etkileri, düşünsel etkileri, e, kültürümüzü tehdit eden unsurlarını da e, yine düşünceye dayalı analitik bir şekilde iyi irdelemeli ve buna yönelik kanaat önderlerimizin, sosyal bilimcilerimizin, siyasetçilerimizin ciddi kritikler, eleştiriler ve önermeler getirmeleri gerekmekte. Aksi takdirde her zaman olduğu gibi son üç yüz yıldır bizim dünyamızda geliştirilen teknolojilere dayalı bir sosyal yaşam felsefesi geliştiriliyor ve bu dünyanın geri kalanına ihraç ediliyor. Dünyanın geri kalanı da biz de bunun içindeyiz. Bunu alıyoruz. Teknolojiyle beraber oluşan değişikliği. Ama bu sefer İslam dünyasının aydınlanmış bireyleri olarak ben inanıyorum ki özellikle genç kardeşlerimiz çok şuurlu bir şekilde hem küreselleşmenin bütün araçlarından istifade ederek teknolojik gelişime dahil olarak ama diğer taraftan da kendi kimliklerini çok şuurlu bir şekilde tahkik edip koruyarak bu sıkıntının üstesinden gelecekler diye e, düşünüyorum. Değerli kardeşlerim, yani anlattığım sorunlar ve anlatmadığım diğer sorunlar, meydan okumalar bize aslında şunu ev ödevi olarak ortaya koymakta. Dünya Müslümanları olarak bizim yirmi birinci yüzyılda sistem kurucu bir akılla hem siyasal sistemlerimizi en iyi şekilde geliştirmemiz, hem aramızdaki dayanışmayı en iyi şekilde geliştirmemiz, hem de kendi kültürel geleneğimizi zamanın ruhuna uygun olarak tekrar tekrar tahkik ederek, özümseyerek ilerletmemiz gerekiyor. Bunu yapmak aslında o kadar zor değil. Bunu yapacak potansiyel buradaki arkadaşlarımızda mevcut. İslam Gençlik Forumu'nun tabanında bu mevcut. Ben bu düşünce ve duygularla ve bu inançla tekrar e, faaliyetlerinden dolayı İslam Gençlik Forumu'na ve yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. E, ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Buraya gelme zahmeti gösterdiğiniz için dünyanın dört tarafından gelen kardeşlerime de ayrıca tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.